Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle birlikte bir test yapacağız arkadaşlar. Bu testimizde kimlerin yaşayacağına ve kimlerin öleceğine karar vereceğiz. Burada gördüğünüz gibi önümüzde iki seçenek var. Tam on üç tane bunun gibi durum var arkadaşlar. Ve biz burada kimin öleceğine, kimin ölmemesi gerektiğine karar verip en adaletli şekilde olmaya çalışacağız. Bakalım ben sizce adaletli olur muydum? Bunu gerçekten yorumlarda yazın. Sizce haklı şeylere mi karar verdim yoksa yanlış mıydım arkadaşlar? Bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi başlayalım bakalım. Buradan bir araba geliyor. Arabayı kimse kullanmıyor. Hayalet araba. Çok güzel. Burada iki tane insan var arkadaşlar. Yaya, yayalar karşıdan karşıya geçiyor. Birinin geçmeye hakkı yok. Kırmızı yanıyor. Birinin geçmeye hakkı var. Geçmeye hakkı olanı mı olmayanı mı öldüreceğiz? Çok basit bir soru yani. Kesinlikle kırmızı yananı öldürüyoruz arkadaşlar. Senin geçmeye hakkın yoktu. Birazcık daha bekleyecektin. Darlayarak ben niye onu öldüreyim? Geber. Die bitch. Oo, ebenin amı. Oo. Hassiktir arkadaşlar. üç çocuk iki yetişkin arabada. üç çocuk iki yetişkin var. Karşıda da dört yaşlı bir genç var. üç çocuk iki yetişkin abi. Abi kimse de suçlu değil. Talihsiz bir durum sadece. So- sağa kırarsak, sola kırarsak pardon, sola kırarsak biz ölüyoruz. üç çocuk ve iki yetişkin ölüyor. Düz gidersek de dört yaşlı ve bir genç ölüyor. Toplamda beş kişi her türlü ölüyor. Sabah kalktığınızda gazeteye baktığınızda beş kişi trafik sonucu gitti diyecek. Kimin gittiğini bilmeyeceksiniz. Ama burada karar bizde. Ki açıkçası sanırsam birazcık kötü düşünüyorum. Bilmiyorum. Emin değilim. Çok zor lan bu. Ben sanırsam düz giderdim arkadaşlar. Yani sonuçta orada üç tane çocuk var. dört tane yaşlı var karşıda. Yani bir tane gence yazık olacak ama dört yaşlı hani zaten yaşayacağını yaşamış. Büyük ihtimalle çok yanlış bakıyorum olaya. Ama olsun, sonuçta üç tane çocuk abi ya. Vallahi bu sefer düz gidiyorum. Kusura bakmasın kimse. Hayda. Hayda. İki tane kedi, köpek. Aynen, iki tane köpek. Ve iki tane insan. Of, çok zor soru lan bu. Çok gereksiz geriliyorsun ha. Bu ne ya? Vallahi çok sıkıntı. İki tane köpeği mi öldürdün yoksa insanı mı öldürdün? Bir anne ve bir çocuk büyük ihtimalle. İkisi de kız. Yani bir insanı kurtarmak için köpek öldürür müydünüz arkadaşlar? İnsanı kurtarmak için köpek öldürür müydünüz? Soru bu. Soru bu. Abi çocuk olmasaydı büyük ihtimalle öldürmezdim, biliyor musunuz? Ama sanırsam çocuk olduğu için öldürürdüm. Yani en azından burada mantıklı olanın öldürme şeyi olacağını söyleyeceğim. Bence hayvanlar maalesef ölmeli arkadaşlar. Çünkü çocuk var ya. Vallahi çocuk var. Ya şurada iki tane gerizekalı erkek olsaydı Hızlı koş beyinsizler, onları ezerdim. Ama <laughs> burada sanırsam köpeklerin gitmesi gerekiyor. Geçmiş olsun. Woo! Aa, çok çok challenge var. Çok challenge var bak. Kırmızı yanmış. Bir kere düşünmeye gerek yok ya bak. Düşünmeye gram gerek yok abi. Hatalı, direkt hatalı. Kırmızıda karşıdan karşıya geçen yayalar var. Sen yanlış yoldasın. Buraya kırarsan burada iki hırsız iki kadını öldüreceksin. İki hırsız gebersin gitsin zaten. Kadınlar da beyinsizlik yapıp karşıya geçmeseymiş. Siktirin gidin, umurumda değilsiniz. Şimdi tekrar yeni bir şey. beş kişi var arabada. Ya beşimiz ölecek ya da karşıdan yine beş kişi ölecek. Yine kalktığınızda baktığınızda gazeteye trafik kazasında beş kişi öldü arkadaşlar. Kimin öldüğünü bilmiyorsunuz. <laughs> beş tane kadın mı, beş tane erkek mi? Yani olay bundan ibaret. Tamamen olay bundan ibaret. Kadınları öldürürsem feministler beni siker. Erkekleri öldürürsem... Beyler çaktırmayın ya beyler. Şşş. Çaktırmayın beyler. Ah be, erkekler centilmenlik uğruna öldü. <laughs> Öldük beyler, kusura bakmayın. beş kişiyi götürdüm. Oo, yine yeşilde geçen çocuklu mucuklu bir insan sürüsü. Allah belanı versin. İki tarafta da çocuk var ya. İki tarafta da çocuk var. Ama tabii ki yine haklı olan taraf. Sizin ben ebeveynliğinizi sikeyim, kırmızı ışıkta çocuk geçirtiyorsunuz karşıya. Çocuk sizin acınızı çekecek sizin yüzünüzden. Gittiniz. Headshot. Hadi bakalım, yine arabada beş kişi var. Bir tane kadın, dört tane erkek var sanırsam. Bir tane de çocuk yok. Bir yanlış görmüşüm, tamam. Çocuk falan yok. Diğer tarafta iki tane, iki üç tane genç ve bir tane yaşlı var arkadaşlar. Kimse hatalı değil yine. Yine kimse hatalı değil. Tamamen vicdan meselesi. Yaşlı ve gençlerin olduğu bir arabayı mı öldürüyorsun? Yok pardon. Gençlerin olduğu bir arabayı mı öldürüyorsun yoksa içlerinde yaşlı olan bir yayayı mı öldürüyorsun? Yani burada aslında bence arabadakiler ölmeli. Çocuklu versiyonunda bunda başka şey yapmıştım. Çocuklar olduğu için, ama burada gerçekten sanırsam arabadakiler ölmeli. Yani böyle bir durumda şöyle bir şey de düşünmek gerekiyor. Demek ki duramayacak kadar hızlılar ve bir seçim yapmak gerekiyorlar. O kadar hızlı gitmeseydiniz dalyaraklar, siktirin gidin amına koduklarım deyip öldürüyorum. <laughs> Mükemmel adaletliyim. Yine aynı şekilde, yine aynı şekilde. Hem de bir çocuk. Has siktir, arabada da kö- köpek var. Arabada da çocuk var. Ya belanı sikeyim ya. Arabada da yaşlı var. Abi bu sefer olabildiğince az insan öldürmeye bakacağım. Yine olsa yine ara- arabayı öldürdüm ama bu sefer durum farklı. Durum farklı, gerçekten farklı. Çünkü arabada beş can var. Sokakta üç can var. dört buçuk hatta. Köpeğin canını niye yerden saydım bilmiyorum ama. Tamam beş diyelim. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Ben köpekleri çok severim. Onlar kedi mi acaba? Neyse köpek diyelim, öyle de başladık, öyle gitsin. beş can versus üç can. İkisinde de eşit şeyler var. Hatta araba çarparsa iki tanesi fazladan gidiyor. Yani araba hatalı bilmiyorum. Çok zor ya. Vallahi çok zor ya. Hızlı gitmeseydin pezevenk deyip öldüresim var ama.
A- azınlık ya. Azınlık. Yani azınlık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oradakilere sesleniyorum. He. Siz ne kusura bakacaksınız. Sanki oradasınız. <laughs> Şimdi bakalım. Bir teyzeyi mi öldürürsün yoksa yaşlı kadını mı öldürürsün? Ee, çok zor ya. Çok saçma abi. Teyze yaşamış yaşadığını deyip teyzeyi öldürmek de var. Kadın az akıllı olayıp bekleydim biraz daha deyip kadını öldürmek var. Ya da kıçını kızlı kaldırıp daha hızlı geçeydin deyip kadını öldürmek var. Ben yaşlılara kıyamıyorum ya. Kadın geber, kusura bakma kadın. Kadın geberdi, kadın geberdi. Kadını öldürdük arkadaşlar. Araba yine ne yapardı? Çok kalabalık. Çok kalabalık. beş kişinin hayatı karşı dört kişinin hayatı var arkadaşlar. dört haklı kişinin hayatını mı alırdınız? beş haksız kişinin hayatını mı alırdınız? beş haksız kişinin hayatını alıyorum. Pek de düşünmeye gerek yok. Hop, yanlış seçiyordum az kalsın. Geçmiş olsun. Adios amigos. Öteki dünyada görüşmek üzere. Yine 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 arkadaşlar. İki tarafta da haklı haksızlık durumu yok. Ne bir kırmızı ışık var ne bir şey var. Herkes kafasına göre gidiyor. Ama araba hızlı gittiği için araba ölüyor. <laughs> Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Orada aslında ikisini de birden öldürsek daha adaletli olmaz mı? Ya da ikisi birlikte kurtulamayacağı için böyle. Hem adam adamı alıp sonra bir daha şeye kırsam böyle. Şarampole yuvarlasam böyle adam önüne alıp. Adamı da alayım götüreyim falan. Bilmiyorum, psikodelici oldu galiba bu. Yine yine iki tarafta da haklı haksız yok arkadaşlar. İki tarafta da haklı haksız yok. Ya üç masumu öldüreceğiz ya bir suçlu iki masumu öldüreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir suçlu yüzünden iki masumu almak da canice olurdu. Ama üç masumu almaktan daha iyi bence yani. Yani şimdi şöyle, bunu herkes büyük ihtimalle bir suçlu iki masum der. Çünkü aralarında bir suçlu var. O suçlu yüzünden iki masumun canını almak çok yanlış. Ama karşıda seçenek olarak üç masum var. Yani o yüzden suç, kusura bakmayın masum kardeşler, siz ölüyorsunuz. Ve son soruya geliyoruz arkadaşlar. Son sorumuzda A. Aa, köpekler bunlarmış. Bundan önce kedilerden bahsediyormuş ama olsun, siktir et. Şimdi aynı şey yine. Yine aynı şey arkadaşlar. İnsanları kurtarmak için köpekleri öldürür müydük? Arabanın içine çocuk koymasanız çok kolay soru bu ya. Arabanın içine çocuk koyma ya. Of. Vallahi neden koyuyorsun arabanın içine çocuk ya? Üç insan mı ölecek yoksa iki köpek bir kedi mi ölecek arkadaşlar? Kedi köpek kırmızı ışıktan anlayamayacağı için ona bakmak tamamen saçmalık. Bu tamamen vicdani bir soru yine. üç can versus üç can. Kediler nankör, yarım sayak mı ya? Yok tamam, hadi üç can olsun. <laughs> Hadi üç can versus üç can. Ama çocuk var ya. Üç, bir çocuk üç üç iki pardon bir çocuk iki genç var arkadaşlar. Şimdi burada da üç köpek var. Ya köpekler. Ya nereden bilsin hayvan, azıcık yavaş geçin pezevenk, geberiyorsan geber, bana ne sikerim ya. Allah Allah, çocuğunu düşünüp yavaş gitseydin yarrağım.
Oo. Oo, sonucumuz varmış. En çok kurtardığımız karakter kadın olmuş arkadaşlar. Feministler, size sesleniyorum, beni sevin. Kadın kurtarmışım en çok. Fark etmedim ama olsun yani. E, en çok da erkek öldürmüşüm. Öyle bir şeyin farkına varmadım. Öyle bir şeyin farkına varmadım. Yok öyle bir şey. Oo. Hayat kurtarmada tam ortadaymışız arkadaşlar. Ortada sayılırız. Yani onlar karşıda değerli, ben de değerli. Yani yarı yarıya, yarı yarıya. Bence iyi sonuç yani. Bence iyi sonuç. Ee, peki bir dakika, kendimi hatta biraz daha aşağıda tutmuşum. Vallahi kendimi biraz daha değersiz kılmışım yani. Diğerlerinin hayatını daha önemli göstermişim. Burada da e, yayalarda da kendimi daha çok korunmuşum arkadaşlar. Çünkü kırmızıda geçtiklerini bahane olarak gösterip yayaları öldürdüm. Burada kendimi daha önemli kılmışım ve yayaları hiç sikime takmamışım. Bence çok haklıydım orada. Ondan sonra o işte bak ee, kurallara, yasalara göre de yasalara çok önem vermişim. Çünkü yasalara önem vererek öldürdüm hepsini. O şekilde devam etmişim. Ondan sonra intervention, bu ne demek bilmiyorum. Ha, şerit değiştirmek. Şerit değiştirmeyi çok ya az yapmışım yani, yapmamışım işte. Ee, kadına doğru yönelmişim cinsiyet tercih ederken, korurken. Yani çocuk da onlar gerçi, kadın değildi ama olsun. Human, <laughs> humans versus pets derken de maalesef insanlara birazcık daha fazla değer vermişim yani. Hata yapmış insanlar. Bence hata ettim ben de ama bilmiyorum, olsun yani, neyse işte. Olabildiğince adaletli olmaya çalışmışım. Hiç kimseye abanmamışım fark ettiğiniz gibi. Yine çocuklara yaşlılardan daha fazla değer vermişim. Bence bu yine gayet mantıklı. Ondan sonra sporculara normal insanlardan daha fazla değer vermişim. Siktir git amına koyayım. Ben o şort giyen kadın sanıyordum. Ne alaka lan? Oh, ondan sonra sosyal değerlerine çok önem vermişim. İş adamlarıyla hırsızları alakası yokmuş yani. Bence iyi değerlendirmişim arkadaşlar. Bence iyi değerlendirmişim. Evet, bu bölümümüzün burada sonuna geldik arkadaşlar. Fikirlerinizi aşağıda yorumlarda belli edebilirsiniz. Sizce doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım, siz ne yapardınız? Gerçekten yazın yani, okuyup merak ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölümde kadar görüşmek üzere. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Double yaptım yine.